Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Şimdi Feyzi Altun Beach'deyiz ve kimse yok gördüğünüz üzere. Tek ben varım. Hazırlanacağım. Çırağan Sarayı'na işe gidiyorum. Ama önce size bir şey göstermek istiyorum. Bu tabii ki tüm <laughs> malzemeler değil. Çok çok küçük bir kısım ama şuralara dizilmişler. Bakar mısınız? Şu paletlere falan. Türkiye'de olmayan şeyler. Ay, buraya gelince aklımı oynatıyorum. Lancome'un bu serisini çok merak ediyordum. Bütün ünlülere PR paketi gönderdi. Ve içim gitti. İçim eridi. O yüzden kullanacağım. Onlarla makyaj yapacağım. Ama makyaj yaparken TikTok'a video çekmeyi düşünüyorum. Beni oradan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Cildimi kapatırken buraya video çekeyim. Bir şey anlatacağım. Şimdi şöyle oldu. Annemlerin de stüdyoda işi vardı. Randevu gelmişti ve onlar da Nişantaşı'na geliyordu. Ben de önce Nişantaşı'na gelip öyle Çırağan'a geçecektim dayımla beraber. Ben de onlarla çıktım işte. Bir şey oluyor trafikte. Geldik, tam Nişantaşı'na girdik. Kadın randevuyu iptal etti. Onlar geri dönmek zorunda kaldı. Ya beni getirmiş oldular birazcık. Onlar için üzüldüm ama kendim için mutluyum. Yoksa metro ile gelecektim. Bu arada daha ehliyet şu benim rengim mi? Deneyelim. Ehliyet sınavına geçmiş olmama rağmen daha ehliyetimi almaya gitmedim. Bugün randevu alacağım. Estee Lauder'ın Double Wear fondötenini kullanıyorum. TikTok'ta öyle bir anı anlatacağım ki. Ama cildimi nemlendirmedim. MAC'in nemlendirici kremini kullanıyorum. Bayağı yoğun bir nemlendiriciymiş. Güzel. Size cildim düzeldi dedikten sonra cildim bozulmaya başladı. İşte bundan bahsediyorum, anladınız mı? Bahsetmeyeceksin. Kimseye hiçbir şeyini bahsetmeyeceksin. Bunun ciltle bir alakası yoktu. Cilt de dahil tabii ama yani her şeyi kapsıyor. Birine bir şey anlattığınızda o şey bozuluyor. Bir de şey haberi var ya, beynimiz bizi işte sallıyorum 10 kat daha güzel gösteriyor falan filan. Eğer benim aynada gördüğüm 10 kat daha güzeliyse başkasının gördüğü hani nasıl bir şey düşünmek bile istemiyorum. Düşünmek istemiyorum. Clarins'in dudak yağını süreceğim. Bu inanılmaz güzel gözüken bir şey.
Bu ne? Işıltıyı görebiliyor musunuz? Ben aynada görebiliyorum da ışık burada çok ters kalıyor. Bu ne? Bu ne? Nasıl ışıldıyor? Çok güzel, çok iyi. Estee Lauder'ın Double Wear serisinden bunu kullanacağım. Açabilirsem. Açtım. Ay şunu hiç kirletmeyeyim. Temizlemeye üşendiğim için olabildiğince az şey çıkartmaya çalışıyorum. Fondöten aşırı ağır bir fondöten, çok kapatıcı bir fondöten, 24 saat kalıcı bir fondöten, suya dayanıklı bir fondöten, inanılmaz bir fondöten. Çok fazla uygulamak istemiyorum çünkü bilmiyorum, içimden gelmedi. Ben önceden böyle değildim. Makyaj yapacaksam makyaj makyaj yapardım. Hani yüzüme bir şey sürüyorsam çünkü o şey ağır olsun ince olsun fark etmez. Kapatsın, beni güzel göstersin. Değiştirsin yani, değiştirsin diye yapıyorum çünkü ben bu makyajı. Bir şey değişmeyecekse ne anlamı var? Şimdi biraz daha öyle değilim. İnce yapılı ürünleri de seviyorum artık. Gözaltı kapatıcısı hariç. O her zaman kalın, yoğun olmak <laughs> zorunda. Çok kapatmak zorunda. Evet, hafif yapacağım dedikten sonra ben yine yoğunlaştırdım. En son zamanlarda en favori olan ürünümü göstereceğim. Bulabilirsem. Burada gözümün önünde duruyormuş. Şu. Daha önce de söylemiştim. Tarte'la ikisi bir numara. Belki Tarte'ı geçebilir mi diye düşünüyorum hatta. Bu kadar iyi oynama Lancome. Kaleciyi de oynatma. Arkada çalan şeyi duyuyor musunuz? Burada bunun bir ismi vardı. Bir şey yapıyorlar. İşte bir şeyler çalıp bir şeyler söylüyorlar. Şu an çok cahil hissettim kendimi. Bunun bir adı vardı ya. Ay, sıçrattım. Fırça yıkamak çok zor bir şey ve hem kullanıp kenara bırakmak istemiyorum. Yıkamaya yetişebilir miyim onu bilmiyorum. Neyse yani kendi süngerimi getirmiştim ben. O yüzden her şeyi bununla halledeceğim. Ay bebek gibi oldum. Bir de yorgunluktan şu göz altlarım şey olmasa. Neyse o kadar bir şey olmaz. Şu saçımı bir açayım. Okey, şimdi TikTok videosu çekmeye gidebilirim. O videoyu izlemek için de TikTok'ta Zey Sencer diye aratabilirsiniz. Ve hesabımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Makyajıma bakın nasıl olmuş. Şimdi kahvaltılık bir şeyler aldım, onları yiyeceğim. Never change my mind, 'cause baby I would die for you. Dayım şimdi Meta'nın gözlüğünü taktı, onu gösteriyor bana.
Dayıcım sana da vereceğim, sen de kullanacaksın. Bununla video çekeceksin, tamam mı?
Tamam. Oha.
Duyuyor musun?
Evet. Ve çok
Cozy. Cozy. Az bir şey değil mi bu?
çok güzel duyuluyor.
Ya manyak bir teknoloji.
Çok güzel duyuluyor.
<laughs>
Evet.
Selam. Şimdi çok hızlı bir şekilde gözümün altını kapatıp böyle dudağıma hafif bir şeyler, yanağıma da hafif bir şeyler yapıp çıkıyorum. Nereye çıkıyorum? Bugün ilk defa trafiğe çıkacağım. Yani şöyle ehliyetimi aldım. Ondan sonra hiç trafiğe çıkmamıştım. Şu an akşam geç bir saat. O yüzden yoğunluk daha azdır diye düşünüyorum. Lancome'un şu inanılmaz, efsane, mükemmel, muhteşem kapatıcısıyla gözümün altını kapatıyorum. Diğer kırmızılık olan noktalara da sürüyorum kapatmak istediğim. Tarte'tan bile çok seviyor olabilirim. Yani daha çok kullanıyorum. İnşallah araba kullanmayı unutmamışımdır. Yani unutulabilen bir şey mi bilmiyorum ama bakın elimde ne var? Hailey Bieber'ın dudak nemlendiricisini sürüyorum. Gerçekten çok iyi bu arada. Gece sürüyorsunuz, yatıyorsunuz, sabah bir kalkıyorsunuz, dudaklarınız yumuşacık. Şu anda dudaklarım çok kuru. Ama kullanmaya kıyamıyorum. Mesela sizde de böyle oluyor mu? Ulaşamayacağınız bir ürünse. Mesela bu yurt dışında ve buna ulaşmam çok zor. Ya birinin gitmesi lazım, ondan istemek lazım. Ya benim çıkmam daha da zor. <laughs> Mesela Too Faced'in bir highlighter'ı var bende. Onu da mesela kullanmaya kıyamıyorum. O dursun istiyorum. Ama kullanmayacaksam niye var? O da var. Bilmiyorum yani kafam karışık bu konularda. Birazcık allık. Inglot'un allığını süreceğim. Şeftali tonlarında. Çok uzun zamandır bu tonlarda bir allık kullanmıyordum. Hep böyle içinde pembelik, kırmızılık olan allıklar kullanıyordum. Son zamanlarda bayağı hoşuma gidiyor bu tonu. Oje sürecektim, unuttum. Gerçi ne yapacağım sanki elimle direksiyonu elimle tespihle direksiyon story'si mi atacağım? Oje sürmesem ne olur? Bu arada diğer siyah gözlüğümü kırdım. Şu an bunu kullanmak zorundayım. Buna kaldım. Bunu da değiştireceğim bu arada. Daha böyle şey bir gözlük alacağım. Nasıl desem çerçevesi olan. İçeride Survivor izliyorlar bu arada. O yüzden bağırışlar geliyor. Aslında annemle babam bir şey izlerken bu kadar kendini kaptıran bir çift değil ama bir şey oldu demek ki bu kadar yükseldiler. Neyse ne diyordum? Gözlüğümü değiştireceğim. Daha böyle çerçevesi olan ve hani böyle şöyle yukarı çekik bir şekilde çıkan bir gözlük almayı düşünüyorum. Aklımda birkaç model var ama bakacağım gidip. Dudağım çok renksiz geldi ya. Bir dudak kalemi falan bir şey yapayım. Geleyim. Kim Kardashian dudak kalemi var ama bunlar bir garip oluyor. Kullanıyorsanız biliyorsunuz. Böyle içine kaçıyor. Bakın mesela ucu yok şu an. Gözüküyor mu bilmiyorum ama böyle itiyorum. Geliyor ama şimdi dudağıma sürdüğümde geri kaçacak. Hala kaçmadı diyecektim ki kaçtı. Şimdi üstü nasıl yapacağız?
İnanmıyorum, kaçmadı şu an ilk defa. Okey, hazırız. Gidebiliriz. Selam, şimdi TikTok'a video çektim. Aslında makyajımı yaparken buraya çekecektim ama TikTok'a da atmam lazımdı. Böyle çok videoyu buraya koyacağım ama zaten bu videoyu atana kadar o TikTok videosunu çoktan paylaşmış olacağım için beni TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Oradan takip ediyorsanız çoktan izlemiş olacaksınız. Vlog çekiyorum da. Daha önceki videolarda söylemiştim benim meyhane lanetim var. Ben meyhaneye gidemiyorum diye. Meyhaneye geldik, meyhaneyi yıkmışlar.
Ne bileyim aşermiştim yani.
Şaka gibi ya.
Kardeşim, lanetliysen sokağa çık.
Yok, benim de meyhaneye gidilmiyor. Gidemezsiniz. Ben sonunda meyhane lanetimi kırabildim ve meyhaneye gelebildim. Şimdi inşallah bu vlogu kapatacağım bugün. Bugün okula Soğuk Savaş ekibiyle Belkıs TV geliyor. Belkıs TV. Şey adı o yani. Onları çekeceğim. Farklı kültürler. İşte sonra vlog bitiririm. Yani bu bir haftalık bir vlog olacaktı ama ben 10 haftadır bu bir haftalık vlogu bitirmeye çalışıyorum. Hasta oldum, çekemedim o yüzden kesinlikle asla üşendiğim için değil. Çok ses var. Utanıyorum. Gerçi hiç kimsenin umurunda değilim şu an. Kimse beni dinlemiyor. Herkes kendi işinde. Ama utanıyorum. Yani bir anda elime böyle kamerayı çıkarttım, konuştum falan. Makyajımı da şimdi okulda yaptım. Yarısını metrobüste, yarısını da okulda. Elime neden böyle şey geldi aklıma. Danla Bilic vardı ya eskiden. Eskiden. Şey, öldü sanki. Sude bizi ortaokula ışınladı.
Telefonunuza şey yükleyin.
Ne?
Nescafe App.
Hayır, bu şarkı o şarkı.
Ya bu o dur bekle geliyor.
Tamam ha, bekliyorum.
Ne oluyor?
Vlog.
A few moments later.
Şu heriften telif yersem ağlarım oturup. Şimdi git. Benim dediğim şarkıyı aç.
Ya kulaklığımı niye açıyorsun? Bağlandı. Gerçekten değil galiba bu şarkı.
Sude'nin şunu izliyoruz.
Neyse ben demiştim zaten bu da değil diye. Bu da değilmiş Güliz. Yanlış söyledi.
Ben bu arada o 1,5 dakikada senin ne kadar iyi bir influencer olduğunu öğrendim ki.
Ne?
Dedim hem dedim ucuz döneri hem pahalı döneri bir anda arada kullanıyor, pahalı influencer dedim.
Diyorsun.
Aa tamam.
Dubai'ye gittiğini ağzına olduğunu söylemeyi unutmuşum.
Ne? Manifest mi bu?
Zeynep sana bir soru.
Heh.